Türkiye'nin merkezi yönetim bütçe gelirleri Ekim'de 1 trilyon 147,1 milyar lira, giderleri 1 trilyon 370,3 milyar lira oldu. Hazine ve Maliye Bakanlığı Ekim ayına ilişkin bütçe uygulama sonuçlarını açıkladı. Buna göre Ekim'de bütçe gelirleri geçen yılın aynı ayına kıyasla %49,1 artarak 1 trilyon 147 milyar 70 milyon lira, bütçe giderleri de %43,4 artışla 1 trilyon 370 milyar 269 milyon lira olarak gerçekleşti. Ocak-Ekim döneminde de bütçe gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %48,1 yükselerek 10 trilyon 151 milyar 995 milyon liraya çıktı. Bütçe giderleri de aynı dönemde %42,9 artarak 11 trilyon 592 milyar 472 milyon lira oldu. Merkezi yönetim bütçesi Ekim'de 223 milyar 199 milyon lira, Ocak-Ekim döneminde 1 trilyon 440 milyar 477 milyon lira açık verdi.